Hayalinizdeki yaşam alanı artık hayal değil. Şehrin kalbinde doğanın huzuruyla buluşan, konforun ve teknolojinin iç içe geçtiği yepyeni bir yaşam projesine davetlisiniz. 8.000 metrekarelik geniş bir arsa üzerine kurulu bu özel projede 3 blok ve toplam 61 daire bulunuyor. 4+1, 5+1 ve dubleks seçenekleriyle ferah ve fonksiyonel yaşam alanları sunuluyor. Kapalı yüzme havuzu, modern fitness salonu, kadın ve erkekler için ayrı buhar odaları, sauna ve toplantı salonuyla sosyal yaşamınız her zaman dolu dolu olacak. Çocuk oyun alanları, süs havuzları, kamelyalar ve geniş peyzaj alanıyla doğayla iç içe bir ortam sizi bekliyor. Her daireye özel iki kapalı otopark ve elektrikli araç şarj istasyonu ile yaşamınız kolaylaşıyor. Site genelinde tam jeneratör sistemi bulunuyor. Girişlerde ve bina çevresinde yer alan kamera sistemiyle güvenliğiniz 7/24 sağlanıyor. Akıllı ev teknolojileriyle donatılan dairelerde yerden ısıtma, cam balkonlar ve her odada merkezi iklimlendirme sistemi mevcut. Dairelerde 3 metre tavan yüksekliğiyle ferah bir iç mekan sunuluyor. Ayrıca yangın yönetmeliğine uygun sistemleriyle maksimum güvenlik sağlanmış durumda. 5+1 dairelerde geniş bir kiler, giyinme odaları, çamaşır odası ve geniş balkon gibi detaylarla konfor her alana yayılıyor. Her ayrıntısı düşünülmüş bu proje, konfor, güvenlik ve estetiği bir arada sunuyor. Yeni bir hayata başlamak için doğru yer tam karşınızda. Çamlıca'da yepyeni bir yaşam sizleri bekliyor.